Kitaplara iman. Vahyin mahiyeti. Vahyin
Vahiy mahiyeti deyince vahiy ne demek? Yavrum öyle oturma, köpek oturur şöyle ya. Kaç defa söyledim ya. Evet. Vahiy ne demek oğlum? Bilen parmak kaldırsın.
Allah'ın peygamberlere ulaştırmış olduğu bilgiler mi hocam?
Başka? Vahiy dediği gibi Allah Celle Celaluhu Cebrail Aleyhisselam'la vahiy meleğidir, aracıdır, elçidir. Resulullah Efendimiz'e tebliğ eder Allah'ın emirlerini. Vahiy dediğimiz budur. Evet.
Vahyin sözlük anlamı bir şeyi gizli ve çabuk olarak bildirmektir. Vahyin dini terim olarak anlamı Allah tarafından doğrudan doğruya veya elçi vasıtasıyla peygamberlere bildiren ve kesinlikle ifade eden bilgidir. Allah'ın kullarından seçtiği kimselere dilediği şeyleri bildirmesi özel yollardan biriyle olur. Allah çeşitli vahiy yolları ile sözünü peygamberlerine duyurmuştur. Vahyin çeşitleri: 1. Sadık rüya. Allah dilediği bilgileri doğru bir rüya ile peygamberlerine bildirmiştir. Peygamberlerimize ilk vahiy böyle başlamış, rüyada gördükleri gün bir meydana gibi meydana çıkmış, aynen gerçekleşmiştir. 2. İlham yoluyla vahiy. Allah'ın dilediği şeyleri vasıtasız olarak peygamberlerin kalbine koymasıdır. 3. Perde arkasından kelam. Arada bir vasıta olmadan bir söyleyeni görmeden Allah kelamının işitilmesidir. 1. Elçi. Bir elçi. Melek vasıtasıyla olan vahiy. Yüce Allah sözünü bir melek aracılığıyla peygamberlerine duyurmuştur. Allah sözünü peygamberlere bildiren melek bazen kendi suretinde gelirdi. Bazen de bir insan şeklinde gelir, orada bulunurlar. Kendisini görür, sesini işitirlerdi. Bazı zamanlarda melek gelerek vahiy peygamberlere bildirir fakat kendisini görünmezdi. Kur'an-ı Kerim Peygamber Efendimiz'e vahyin bu dördüncü çeşidi olan elçi melek vasıtasıyla gönderilmiştir. Kur'an-ı Kerim Allah'tan alıp peygamberimize getiren bu elçi meleklerin en büyüğü olan Cebrail'dir. İlahi kitaplar ve sayfalar. İmanın altı şartından üçüncüsü Allah'ın kitaplarına.
Kerem.
İlahi kitaplar ve sayfalar. İmanın altı şartından üçüncüsü Allah'ın kitaplarına inanmaktır. Yüce Allah
Bir insan Allah'ın kitaplarına inanmazsa ne olur?
Kafir.
Kafir.
Ne olur?
Kafir.
Kafir. Allah'ın kitapları sadece Kur'an-ı Kerim mi?
Hayır.
Hayır.
Evet.
Yüce Allah kullarına peygamberleri aracılığıyla kitaplar göndermiştir. Bu kitaplarda Allah'ın emirleri ve yasakları bildirilmiştir. Kulların yapması gereken görevleri öğretilmiştir ve dünyada ve ahirette mutlu olmanın yollarını göstermiştir. Biz Müslümanlar peygamberlere gönderilen kitapların hepsine inanıyoruz. Ancak Kur'an-ı Kerim'den başka diğer ilahi kitapların sonradan bozulduğunu ve değiştirildiğini de biliyoruz. Bu sebeple biz onların şimdiki bozulmuş şekline değil, peygamberlere gönderildikleri zamanki bozulmamış şekline inanıyoruz. Kur'an-ı Kerim ise peygamberimize indirildiği gibi titizlikle korunmuş ve
Dur. Berat devam et. Takip etmezsen öyle olur. Devam et.
hiçbir değişikliğe uğramamıştır. Allah tarafından peygamberlere gönderilen kitaplardan bazıları birkaç sayfadan meydana gelen küçük kitaplardır. Bunlara sahifeler anlamına gelen suhuf denilmektedir. Diğerlerinde dört büyük kitap denir. Sahifeler şu peygamberlere göre gönderilmiştir. 10 sayfa Adem Aleyhisselam, 50 sayfa Şit Aleyhisselam, 30 sayfa İdris Aleyhisselam, 10 sayfa İbrahim Aleyhisselam. Bunların toplamı 100 sayfadır. Dört büyük kitap ise Tevrat Musa Aleyhisselam'a, Zebur Davut Aleyhisselam'a, İncil ise İsa Aleyhisselam'a, Kur'an-ı Kerim bizim Peygamberimiz Hazreti Muhammed Aleyhisselam'a gönderilmiştir. Peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem kendisine peygamberlik görevi verilmeden önce bir süre Mekke yakınındaki Hira Dağı'nda bir mağaraya çekilir.
Hemen Ensar devam et. Mehmet Ali.
Ben mi?
Enes.
Enes.